43 yılında Ocak ayında Ladoga Gölü var bizim. Ben ilk gün bahsettim. Neva Nehri Ladoga Gölü'nden çıkıyor. Dünyanın ikinci en büyük gölü oluyor. Belki uçakla aşağılarken görmüştünüz onu. Hatta dünyanın en büyük gölü de Rusya'da aynı şekilde Baykal Gölü, buradan uzak. İşte Ladoga Gölü iyice donunca en dar yerde Kızıl Ordu Almanları uzaklaştırıyor belli bir noktaya kadar. Orada bir yol açıyorlar buzlar üzerinde. Bu yolun ismi günümüzde Hayat Yolu olarak biliniyor. Orada bir otoban var. Bayağı bir anıt var orada bu olaylarla ilgili. Bu Hayat Yolundan, bu açılan yoldan Petersburg'a, Leningrad'a ilk 22 kamyon gönderiliyor dışarıdan. Bu kamyonlar şehrimize yemek, ilaç ve umut getirmeye başlıyor. Ama kuşatmayı tamamen kaldırmak için daha bir yıl lazım oluyor. 1944 yılında 27 Ocak'ta kaldırılıyor kuşatma. Şehirlilerin gösterdiği dayanıklılık ve cesaretlik için şehrimize kahraman unvanı veriliyor. Kahraman şehir Leningrad olarak bilinen bir şehir. Bu arada bu açlıktan ölenler zaten nasıl onlar gömülür? Şöyle bir şey var. İnsanlar ilk kış anlıyorlar ki o kadar yüksek bir ölüm seviyesi var ve insanlar o kadar güçsüz ki işte her akrabasını, her kişiyi kanunlara göre gömmek mümkün değil. İşte cesetler özellikle kışın böyle avlular var binaların içinde. Onlar köşelerde orada bırakılır. Özel takımlar var. Onlar geziyor bu avluları belli saatlerde, belli günlerde topluyor. Sonra ortak mezarlıklara bunları koyuyorlar. Şu an günümüzde var onlar şehrin içinde. Burada değil, biraz kenarlara doğru. En büyük olan Piskarevskaya mezarlığı, 450 bin kişi gömüldü orada ortak mezarlıklara. 70 bin asker, kalanlar şehirliler. İşte büyük anıtlar var. Her 27 Ocak her yıl kutlamalar yapılır burada. Önemli bir dönem çünkü büyük saygı gösterilir. Oraya da gidilir, çiçekler bırakılır. O günlerden beri hala hayatta kalan insanlar var. Tabii ki yaşı var bunların. Çoğu zaten çocukken geçirmiş o kuşatmayı. Anlatmak pek istemiyorlar hiçbir şey o dönemle ilgili. Yani bu bilgiler de çok zor toplanmış.
Tekrar bunu yaşamak istemiyorlar. İkinci Dünya Savaşı nasıl ilerliyor SSCB için? 1943 yılında İkinci Dünya Savaşı'nın en önemli muharebesi Stalingrad şehrinin kenarında gerçekleşiyor. Stalingrad burası değil, o başka bir şehir. Volga Nehri'nin kenarında bulunan, günümüzde ismi Volgograd, Volga kelimesinden grad şehir demek. Stalingrad şehri çok büyük bir tren garına sahip oluyor ve hem Hitler hem Stalin için önemli bir nokta. Zaten bu bahsettiğim olaylar bir filmde gösterildi. Belki izlemiştiniz ya da izleyebilirsiniz. Amerika'da çekilen bir film. Kapıdaki Düşman ismi, Jude Law'un oynadığı. Çok güzel bir film. Güzel anlatıyor bu olayları. İşte bu Stalingrad Muharebesinden sonra üstelik Kızıl Ordu'ya geçiyor. Kızıl Ordu faşistleri ilk önce Polonya'ya, sonra Berlin'e kadar kovalıyor. 30 Nisan zaten düşüyor Berlin. Çok ünlü bir fotoğraf var. Belki yine de görmüştünüz ya da internette yazarsanız hemen çıkar. Reichstag binasının tepesinde, çatısında bir Sovyet askeri elinde kırmızı bayrak koymuş. Ve günümüzde SSCB ülkeleri için 9 Mayıs Zafer Bayramı her gün bayağı güzel bir şekilde kutlanır. Sizde medyada gösterilir zaten diye düşünüyorum haber programlarında. Petersburg'da ana törenler tabii ki Moskova'da. Başkanlar geliyor başka ülkelerden. Zaten Stalingrad Muharebesi'nden sonra Amerika ve Avrupa'da katılıyor. Onların sayesinde tabii ki kazanılıyor bu ikinci savaş. Onların da payı var burada. Ama esas en çok vatandaşı kaybeden birinci sırada SSCB, 22 milyon kişi öldürüldü savaş sırasında. Bir de Çin devleti bayağı bir kaybetti. Şu an Avrupa'da zaten 8 Mayıs onların zafer bayramı. Onlar 8 Mayıs'ta kutlanır ama son zamanlarda belki onu da görmüştünüz medyada, değiştirmeye çalışıyorlar tarihi. Yani kabul etmiyorlar SSCB'nin rolünü bu olaylarda. Tabii ki bunlar hepsi çok saçma çünkü SSCB'nin olmasaydı SSCB bu iş içinde ve en çok zarar gören bir ülke, şu an günümüzde ne olacaktı belli değil. Yani Hitler nereye kadar ilerleyecekti.
Stalin öldükten sonra 1953 yılında tabii ki propagandası var ama 90 yıllardan itibaren rolünü bayağı değiştiriyorlar, kötülemeye başlıyorlar. Stalin'in heykellerini burada göremezsiniz. Sadece Kızıl Meydanı'nda var, gömüldüğü yerde. Orada Nuriye Hanım sizlere gösterecek. İşte yavaş yavaş yeniden değerlendirmeye başlıyorlar. Ön plana çıkartmaya çalışıyorlar Stalin'i. Yani tamam, o diktatör. Savaştan sonra psikolojik tarafından bozuluyor zaten kendisi. İşte esir edilen, savaş sırasında buraya dönen insanları ajan olarak görmeye başlıyor. Paranoyası var. Bunları da kamplara, Rusya'da açılan kamplara göndermeye başlıyor. Bununla ilgili olan çok ünlü kitaplar yazıldı. Mesela Solzhenitsyn diye bir yazar var. Nobel ödülünü alan Gulag, Arhipelag Gulag, değil mi? Bir de Ivan Denisovich'in Bir Günü. Ya da Ivan Denisovich'in hayatından bir günü. Ben tam olarak emin değilim Türkçe'ye nasıl çevrilmiş. Bu şekilde olması lazım. Nobel ödülünü zaten bu öykü için alıyor. Çok kısa, kısacık bir kitap ama çok böyle duygu dolu gibi gibi şeyler var ama yine de Stalin olmasaydı SSCB bu savaşı kazanmayacaktı diye düşünüyoruz şu an. Son zamanlarda bu şekilde konuşuluyor. Düşünüyoruz derken benim fikrim değil. Rusya'da konuşulan şeylerden bahsediyoruz. Ve çok ilginç bir hikaye var yine de bu kuşatma dönemi ile ilgili. <clears throat> Bu hayat yolu açıldıktan sonra 1943 yılında ilk buraya gelen kamyonlar ile bir asker dönüyor. Leningrad'a, kendi evine, karşıda, işte anakarada değil, nehrin öbür tarafında, adada onun evi. Evine giriyor, avlusuna daha doğrusu giriyor ve girmeden önce işte köşede bu toplanmış, kışın gerçekleşiyor bu olay, bu toplanmış cesetleri görüyor. Bir an bir ayakkabı tanıdık geliyor. Yaklaşınca karısının ayakkabını olduğunu anlıyor. Zaten kendisi hediye etmiş zamanlarda. Çok üzülmüş, ölmüş diye karısı. Bir an hareket etti ayak. Karısının ayağı. Onu işte çıkartıyor öbür cesetlerin altından. Tam o an bu cesetleri toplayan insanlar geliyor. Diyor ki sen bunu bırak diyorlar. Bu kadın zaten gidecek. Yani hayatta kalmaz. Bir de onunla kendi yemeğini paylaşırsan sana da kötü olur. Gerek yok diyor ama dinlemiyor kimse bu asker. Kadını alıyor, onu bakıyor. Kadın iyileşiyor. Kuşatma bitiyor. 1952 yılında Ekim ayında bunların bir oğlu dünyamıza geliyor. Var mı ismi bilen? Vladimir Vladimirovich Putin. Putin'in doğum hikayesi. Evet, böyle aile hikayesi bayağı ilginç bu şekilde.
Yani.